Merhaba sevgili Oğlak Burcu. Umarım iyisinizdir. Güneş, Ay ve yükselen burcu Oğlak olan dostumu şu an bekliyorum. Bu videoya ve kanalıma bekliyorum. İlk kez geldiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı videolarımı unutmayın değerli dostum. Sizin destekleriniz çok kıymetli, çok önemli. Dilerseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Kanalıma katılıp ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz e-mail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek. Evet sevgili Oğlak Burcu için çeviriyorum. Evet, sizlere de göstereyim falınızı. Deniz kızı çıkmış sevgili Oğlak Burcu. Aradığınızı bulacaksınız bu hafta sevgili Oğlak Burcu. Neyi arıyorsunuz? Elinizde bir pusula var. Ve bu pusula doğru yönü gösterecek bu hafta. Siz yanılmayacaksınız. Başlarda yanıltılmışsınız ama artık yanılmıyorsunuz. Dost doğru ilerliyorsunuz. Ailedeki bir erkekle de anlaşacaksınız artık bu beyefendiyle. Eşiniz mi, babanız mı, evladınız mı, kardeşiniz mi? Artık anlaşma zamanı gelmiş her ikiniz için de. Bütün o tartışmaları geçmişte bırakacaksınız. Bir kitap var elinizde. Yeni şeyler öğrenmek için harika bir hafta aslında sizin için sevgili Oğlak Burcu. Yeni bir döneme giriyor gibisiniz. Artık güzel bir başlangıç yapmaya hazır gibisiniz. Okuyorsunuz, dinliyorsunuz çevrenizdekileri. Daha derin yönlerinizi de aslında keşfediyorsunuz. Ama sakinsiniz. Aslında sakinliğinizi de, dinginliğinize de yaşadıklarınıza borçlusunuz. Düşündüğünüz bir ilişki ya da şu an hayatınızdaki kişiyi mi düşünüyorsunuz sevgili Oğlak Burcu? Belki de yalnızsınız. Uzun zamandır aradığınız kişiyi bulamadınız. Hayalini kurduğunuz o kişiyle karşılaşma, tanışma zamanı bu hafta. Eğer ilişkinizde evlilik olsun istiyorsanız, bu düşünceye sahipsiniz. Artık ciddi bir beraberlik düşünüyorsanız, adının konmasını istiyorsanız, ilişkiniz bu hafta teklif gelecek. Bir evlilik teklifi ya da bu teklifi siz götüreceksiniz. Artık oldukça kararlısınız, sonuna da gelmişsiniz.
Bir anlaşma yapmak istiyorsunuz. Bu böyle bir ortaklaşa yapacağınız bir işle ilgili olabilir, bir şirketle olabilir. Bu düşündüğünüz firmayla bir masada oturacaksınız ve konuşacak ve herkes aslında dileğini, isteğini o masada iletecek karşısındakine ve orta noktada buluşacaksınız. Ama bunlar hepsi aniden gelişecek bu hafta. Çok hızlı ilerliyor ve şu an zaten bu hafta özellikle işle ilgili, iş konularıyla ilgili hissettikleriniz doğru çıkacak. Ne hissediyorsanız doğru çıkacak ve bir değişiklik olacak konumunuzla ilgili sevgili Oğlak Burcu. Görüşmediğiniz bir yakınınız, bu anne tarafından mı, baba tarafından mı, bir mesaj alacaksınız. Bir görüşme talebi olacak sizinle sevgili Oğlak Burcu. Bu bir ev meselesi gibi. Bir yakınızın desteğini göreceksiniz bu hafta. Belki de ev almak istiyorsunuz. Belki de kiracısınız, ev arıyorsunuz. O ailenizin, o yakınınızın desteğini göreceksiniz. Bir ev gösterilecek size sevgili Oğlak Burcu. Bu yardımı reddetmeyeceksiniz. Sürpriz olacak aslında bu da sizin için. Belki şu an ev bulamadınız. Ev arayışı içerisindesiniz ya da bütçenize uygun bulamadınız. Bu kişiler sayesinde, bu yakınlarınız sayesinde o eve taşınma imkanı bulacaksınız. Derin bir de nefes alacaksınız. Belki de şu an kiracısın sevgili Oğlak Burcu. Ev sahibinle anlaşmaya çalışıyorsun ama orta noktada buluşamıyorsanız bu hafta sizi anlayacak. Bakın bir el var. Ev sahibi size yardım edecek fiyat konusunda. Kolaylıklar sağlayacak. Eşinizin ailesiyle de bir mahkemelik durumunuz mu var? Sevgili Oğlak Burcu. Bu mahkeme için ya bu hafta dava açacaksınız ya da size dava açılacak. Ama bu davadan cayan birisi olacak. Ya siz cayacaksınız, bu dava açıldıktan sonra vazgeçen birisi olacak. Çok uzamayacak bu dava.
Bakın düşündüğünüz o kişiyle bir birliktelik gerçekleşiyor artık sevgili Oğlak Burcu. Bunun için oldukça zaman harcamışsınız bu kişiye, emek vermişsiniz. Artık bu beraberlik gerçekleşiyor. Kupa elinde, ben bu ilişkiyi artık taçlandırıyorum ve benim istediğim gibi oluyor diyorsanız. Yalnızsanız da B harfi çıkmış. İsminde ya da soy isminde sevgili Oğlak Burcu, bu kişinin isminde ya da soy isminde bu harf var. Kalabalık bir yerde tanışacaksınız bu kişiyle. Arkadaş çevrenizden bir kişi de tanıştırabilir. Böyle bir insan hayatınıza girecek. Elinizde bir belge var. Bu belge sizi birçok kapıyı da açacak sevgili Oğlak Burcu. İyi ki de almışım diyeceksiniz. Başlarda çok fazla olumsuz bakmışsınız bu eğitime ya da belgeye ama iyi ki de bu kursa gitmişim, bu eğitimi almışım diyeceğiniz bir hafta. Yardımı çok fazla abartıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Kime yardım ediyorsun? Kimlere yardım ediyorsun? Bir nankörlük görebilirsiniz bu hafta yardım ettiğiniz kişiler tarafından. Bir ilişkiniz var. Çok mücadele veriyorsunuz bu ilişkiyi sürdürmek adına. Çok fedakarlıklar yapıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Aileniz ya da eşinizin ailesi tarafından çok böyle yardım da görmüyor gibisiniz. Yani sürdürmeyi kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz. Yani kendiniz bu ilişkiyi, bu evliliği sürdürmeye çalışıyorsunuz ailelere rağmen. Ama aileler sizi bu hafta fark edecekler, görecekler, sizin ne kadar fedakarlık yaptığınızı anlayacaklar. Eşiniz böyle rakibiniz gibi çıkmış. Eğer sorun yaşıyorsanız evliliğinizde bir rekabet var aranızda. Bu rakiplik konu neyse, olay neyse bir an önce çözülmesi lazım. Bir yerlere gitmeyi düşünüyorsun sevgili Oğlak Burcu. İki yol var önünüzde ve bu iki yoldan birini artık tercih edeceksiniz. Bu hafta bir karar vereceksiniz, seçim yapacaksınız. Zaten uzun bir yolunuz da açık. Uzak bir yere de gidiyorsunuz ve çok mutlu olacaksınız bu uzak yere gittiğiniz zaman. Aslında doğru zamanda doğru yerde olacağınız bir hafta sizin için.
Yüklerinizden kurtuluyorsunuz. Merak etmeyin sevgili Oğlak Burcu. Kendi zincirlerini kırdığım bir hafta. Haksızlık mı yaşadınız ailenizdeki bir erkek yüzünden? Ya da böyle bir olay yaşanabilir bu hafta. Artık bir boş zamanınız yok gibi. O kadar koşuşturma içerisindesin ki sevgili Oğlak Burcu. Yani bu belki ailenizin sorumluluğu, belki gerçek anlamda çalışmıyorsanız çalışmaya başlıyorsunuz. Yani eğitim, belki eğitim hayatınız daha hareketli olacak, okula başlayacaksınız. Ama çok hareketlisiniz. Başınızı kaşıyacak zaman yok gibi. Başarılısın, bundan emin ol ve seviliyorsun. En önemlisi bu sevgili Oğlak. Mutlusunuz, bakın çalı çıkmış. Mutlusun. Sevgili Oğlak Burcu, bu hafta hiçbir şey sizi artık üzemez. Ve bunun üzmesine de izin vermeyeceksiniz artık. Evet değerli dostum, bir soru düşün lütfen. Sadece bir soruya odaklan ve ben de senin için bir kart seçmek istiyorum. Sevgili arkadaşım. Evet, sorunun cevabı gelsin. Evet, yeni bir başlangıç için hazır mısın sevgili Oğlak Burcu? Bu kararı alacaksın. Belki şu an bir ilişkiyi bitireceksin. Belki işten ayrılacaksın. Belki sosyal çevreni değiştireceksin. Belki aileden kopacaksın. Ama artık yeni bir başlangıç için hazırsın. Özellikle bu sorunuzla ilgili bir başlangıç yapacaksınız. Artık geçmişi geçmişte bırakacaksınız. Yeniye kapıyı aralayacaksınız sevgili Oğlak Burcu. Yeni başlangıçlar size güzelliklerle gelsin inşallah. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, kanalımda kalın, paylaşmayı, videomu beğenmeyi, yorum yazmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın değerli dostlarım. Hoşça kalın, kanalımda kalın lütfen.